Merhaba sevgili Gelişen Ekonomi izleyicileri. Bugün de sizlere Ankara Yenimahalle'den seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda Özel Köşk Anaokulu'na konuk olduk. Yanımızda okul müdürümüz Asım Onat bulunmakta. Hemen kendilerine dönmek istiyorum. Merhaba Asım Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz Asım Bey?
Ben Asım Onat, Trabzonluyum. Karadeniz Üniversitesi Fatih Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Emekliyim.
Evet.
20 yıldır okul öncesi eğitimi yapıyoruz. Eğitim ile uğraşıyoruz. Ben kendim yayıncıyım, yazarım aynı zamanda. Eğitimin her kademesinde çalıştım uzun yıllar.
Evet Asım Bey.
Ama eşim çocuk gelişimci. Onunla beraber bu okul öncesini önemli bulduk. Çünkü 7'sinde neyse 70'inde odur demiş atalarımız. Onun için bu vatana hizmet olsun diye çocuklarımızın eğitimi ile uğraşmaya devam ediyoruz. O yıldan beri, 20 yıldan beri devam ediyoruz.
Aile Eğitim Kurumu diyebiliriz.
Aile, evet.
Peki Özel Köşk Anaokulu'nda ne tür eğitimler bulunmakta?
Okul öncesi eğitimi biliyorsunuz bir program var. Okul öncesi eğitimi programı. Bu program çocukların özel yeteneklerini geliştirmeye, okuma alışkanlıklarını geliştirmeye, psikomotor alışkanlıklarını geliştirmeye yönelik, onları hayata hazırlamaya, ilkokula hazırlamaya yönelik programlarımız var. Bunun ötesinde, okul öncesi eğitim programının ötesinde bizim uyguladığımız özel programlar da var. Bunlardan birisi keşif eğitim programı diyoruz. Özellikle çocuklarımızın yeteneklerini keşfetmeye yönelik bir program. Bu program çocuklarımızı kendilerini tanımaya ve onların yeteneklerini ortaya çıkartmaya yönelik bir program. Yani nasıl diyelim, hani çoklu zeka dediğimiz bir alan var. Çoklu zeka, her çocuğun farklı öğrenme biçimi var ve ilgi alanı var.
Evet.
Biz aynı etkinlikleri farklı alanlarda düzenleyerek çocuklarımızı serbest bırakıyoruz ve onu ne kadar o alanlara ilgi duyduklarını tespit ediyoruz ve aileleri bu konuda bilgilendiriyoruz, rehberlik ediyoruz. Yani asla çocuğum hani çok ileride mutsuz oluyor insanlar.
Evet.
Aile baskısı var. Siz şu mesleği seçeceksiniz. Oysa biz onu yapmıyoruz. Çocuğun yeteneğini tespit edip o yönde aileye çocuğuna rehberlik yapması için öncülük ediyoruz.
Son olarak sizleri izleyen izleyicilerimize ve tüm öğrencilerinize neler aktarmak istersiniz?
Buyurun. Tüm öğrencilerimiz, okul öncesi öğrencilerimiz mi yoksa bütün öğrenci?
Hepsini, hepsini.
Bütün öğrenci okullar başlayacak. Hepsine başarılar diliyorum. Planlı çalışsınlar, düzenli çalışsınlar. Çünkü başarının meyvesi planlı ve düzenli olmaktadır. Başarılı ve düzenli çalışırlarsa eğer muvaffak olurlar. Onlara hepsine başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılının vatanımıza, milletimize hele hele bu zorlu süreçte hayırlı ve başarılı olmasını diliyorum.
Evet.
Bakın dünya ne yapıyor? Türkiye ile uğraşıyor. Türkiye'nin yükselmesi, gelişmesi siz gençlerimize bağlı. Eğer siz iyi, güzel çalışırsanız boynumuz eğik olmaz. Ufka bakarız, geleceğe bakarız ve geleceğimiz güzel olur.
Evet.
Çünkü Türkiye artık yükseliş dönemine girmiştir.
Hep bu gençlerimiz bu yükseliş dönemini daha ileriye götürecek olan bunlardır. Biz vatanımızı, milletimizi onlara emanet edeceğiz. Gözümüz geride kalmasın istiyorum. Velilere de özellikle çocuklarına baskı ile değil, onlarla birlikte nitelikli birliktelik geçirerek beraber çözümler üretmelerini, çocuklarını geleceğe hazırlamalarını istiyoruz. Paradan çok biraz önce gösterdim. Eğitime önem versinler, ev arsa almasınlar, çocukların eğitimine harcasınlar paraları. Çünkü bir çocuk ev iyi yetiştirilirse ev arsa alır ama iyi yetiştirilmezse ona verilen mirası çarçur eder. Ev arsa hiçbir şey kalmaz. Onun için önce insan, nitelikli insan, nitelikli insan, nitelikli insan diyoruz. Hani para, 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 Napolyon gibi demiyoruz.
Evet. Bizler de hoş sohbetinizden dolayı çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.